Şimdi havacılık tarafında biliyorsunuz hani daha önceden de sıkça konuştuğumuz hisselerden birisi aslına bakarsanız. Havacılık tarafı bu son türbülanstan sonra aslına bakarsanız hikayesi bozulmayan hazır yemek tarafında görüyordum ben. Ama burada gelen son bilançoya bakarsak biraz daha personel giderlerine bağlı olarak da zarar, o son satırda, son kalemde zarar yazdığını gördük. Şöyle bir şey var. Şirketin diğer kalemlerini inceledik. Oralara baktık. Oralara baktığımızda aslına bakarsanız hani şirketin yapmış olduğu işte bir sıkıntı yok. Talebe ilişkin herhangi bir daralma yok. Pazarlamada sıkıntı yok. Satışını gayet normal yapabiliyor. Çünkü işte ne diyoruz? Gerçekten hani Türk Hava Yolları dünyada kendisine marka edinmiş bir durumda. Marka değeri çok iyi bir durumda. O yüzden pazarlaması iyi devam ediyor. Keza hemen basit temel analiz diyorum ben ona. Türk Hava Yolları'nın sitesine girdiğinizde bilet fiyatlarına baktığınızda fiyatları üst banda tutabilme ihtimalini de sürdürebiliyor. O yüzden diğer kalemlerde herhangi bir sıkıntı yok. Ha, petrol fiyatları diyeceksiniz belki de. Petrol fiyatları aşağı geldi. Bunun yansıması. Evet, kısmi olarak var ama kısmi çünkü burada havayolu şirketleri petrol fiyatlarını hedge'liyorlar. Yani burada 100 dolar, 120 dolarlara gitmiş olsaydı da petrol fiyatları, fiyatları etkisinin yine sınırlı olacağını konuşacaktık. Çünkü bu risklere petrolün dalgalanmasına karşın hedge'ledikleri için. Düşüşte de aynı şeyi konuşuyoruz. Yine sınırlı yansıyor firmalara. Şimdi burada takip ettiğimiz daha öncesinde 292 fiyat seviyesi vardı. Ama bu son gelen bilanço ile beraber 292'nin altında fiyatlamalar gördük ve 280'e kadar fiyatlama geldi. Eğer ki burada tekrardan 280'in altında bir fiyat görürsek burada 270'lere doğru bir sarkma daha gerçekleşebilir ki zaten artık 200 günlük ortalamanın da bakın altında fiyatlamalar görmeye başladığımız bir noktaya geliyoruz. Ha nedir? Bu bilançodaki durum düzeltilemez mi?
Bu bilançodaki durum evet düzeltilebilir. Çünkü çok sorun dediğim gibi diğer kalemlere baktığımızda herhangi bir sıkıntı yok. Sadece personel giderlerinin tekrardan ayarlanması. Burada da hızlı aksiyon alınabilecek tarafta yer alıyor. Keza turizm zamanı geliyor artık. Turizm sezonu geliyor mevsimsellik olaraktan bakarsak. O yüzden diğer çeyrekler açısından yine avantajını koruyabilecek tarafta yer alıyor.